Düş kırıklığı.
Ah, ah. Ah, ah.
Hey! Aa!
Ah. <laughs> Olamaz. Hadi lazım olduğunda bu gizli geçitler nerede olur? Ha, ha.
Ee, lafını geri al.
Ha, alırdım. Evet, eğer doğru olmasaydı. Piyano dersi almanın hiçbir anlamı yok. Sadece dört parmağım var. Babanın parası boşa harcanıyor.
O halde ne çalmamı önerirsin?
<laughs> Marakas.
Bir kaçış planı hazırlasan iyi olur.
Daha iyisi de var. Popomu kurtarmak için her zaman yanımda olan en iyi arkadaşım burada. Yapman gerekeni yap.
Üzgünüm, şu anda konuşamam, duştayım.
Ne?
Merak etmeyin, dişçi anestezinin etkisinin gün bitiminde geçeceğini söyledi. Richard, o duş başlığı değil. Dondurma. Bu onu bir süre oyalayacaktır. Buzdolabının üstünde babanızın görevleri yazılı. Ben dönene kadar hepsini halledin. Sakın beni kandırmaya kalkmayın. Ve babanıza göz kulak olun. En son anestezi aldığında onu elektrik prizini emerken yakalamıştım.
Pekala. İlk görev için taş, kağıt, makas oynayalım. Bir, iki... Aa, bunu neden yaptın? Bir şeye mi kızgınsın?
Ne olduğunu söylemek ister misin? Mimiklerinle anlatır mısın? Aa, aa, peygamber devesi.
Hayır, hayır, aa, köpek yüzüşü.
Merdiven tırmanıyordum ve acıktın.
Kuğu balesi dansı ayaklarımı acıtıyor çok.
Parmak uçları.
Hayır, sebep. Ah, sinirimin sebebi dün beni Tina'ya ispiyonlaman.
İspiyonlamadım, sadece yardım etmedim çünkü Tina'nın piyano hayallerini yıkmakla yanlış yaptın.
Ha, doğru ya da yanlış olması fark etmez. Biz kardeşiz. Ben seni düş kırıklığına uğratsam ne yapardın?
Bana değerli bir ders verdiğin için teşekkür ederdim. Aa, aa, sıcak sıcak sıcak. Ha, hadi dostum bana yardım et.
Ederdim ama sana değerli bir ders vermekle meşgulüm.
Anais yardım et.
Sen bana yardım etmeye ne dersin?
Bu kadar korkmana gerek yok. Sadece seni öpeceğim, daha iyi hissedeceksin.
Hadi. Aa, aa, aa.
Tamam, bana ver. Hop.
Olamaz.
Umarım Çin'de lazanya seviyorlardır.
Anais'le birlikte alışverişi yaparım, teşekkür ederim. Zavallı bir T-Rex'in hayallerini yıkmaya ne hakkı var? Dört notalı bir şarkı yazabilirdi ama hayır. Aslında,
Aslında o beni düş kırıklığına uğratmışken ben onu düş kırıklığına uğratmışım gibi davranıyor.
Anlıyorsun değil mi?
Hayır Darwin, bu konseptle ilgili herhangi bir fikrim yok. Çünkü bunu bana sekiz kez açıkladın zaten.
Pekala, baştan anlatayım. Tek yapacağı tabağı kaldırmaktı. Bu benim yaptığımla eşdeğer bir durum mu?
Karşımda bir T-Rex duruyordu. Aynen böyle. Ama bunun yerine yalnızca doğrularla ve yanlışlarla ilgilendi. Umurumda bile olmadı.
Ellerim aynı değil.
Dört parmaklı bir dinozorun piyano çalamayacağı gerçeğini kabullenmek istemedi. O şekilde müzik yapabilir mi? Her neyse, söylemeye çalıştım.
Beni düş kırıklığına uğrattı ve bu ilk yapışı değil. Altı yaşındayken...
Duyuyor musun?
Neyi?
Sızlanmadığında ne kadar iyi olduğunu. Şimdi bunu bir kez söyleyeceğim. Eğer Gumball'la bir sorunun varsa bunu Gumball'la çöz. Çünkü benim şu kadar umurumda.
Haklısın. Onunla hemen konuşacağım.
Hayır, yani alışverişten sonra. Ah! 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 Bu biraz uzun sürecek.
Ee, ee, bak, üzgün olduğumu söylemek istedim. Yanında olmalıydım ve umarım beni affedebilirsin.
Tamam, seni affediyorum.
Senin de özür dilemen gerekmiyor mu?
Dostum, özür diledin. Konu kapandı. Sen kendini daha suçlu hisset diye özür dilemeyeceğim. Beni düş kırıklığına uğrattın.
Ha, düş kırıklığına uğratmak mı? Al bakalım. Özür dile.
Asla.
Özür dile.
Asla.
Hmm. Aa, bu çok güzel. Bakalım bunu yapabilecek misin?
Özür dile.
Sonunda sadece bu mu var?
Özür dile.
Asla.
Bu son fırsatın.
<laughs> Darwin, Darwin lütfen, lütfen yardım et.
Özür dile.
Özür dilerim.
Sanırım konuşmamızın vakti geldi. Şimdi kaybettiğiniz güveni tazelememiz gerekiyor. Sağınızdaki tabakta cupcake'ler var. Solunuzdaki tabakta ise kötü şeyler. Karşınızdakinin sizi iyi şeylerle besleyeceğine güvenin.
Tamam, sorun değil.
Hmm. Dostum beni kandıracağını sandım.
Ben de öyle. İçi fare dolu bir kek yiyeceğimi zannediyordum. Sana, daima, güvenebileceğimi biliyordum.
Sana daima güvenebileceğimi biliyordum. Ama sol tabakta şey olduğunu...
Ama, sol, tabakta, şey, olduğunu...
Bu da beni markette tek başıma bıraktığın içindi.
Ne? Ne yaptın?
Yediğiniz cupcake'lerin içinde parazitli yumurtalar vardı. Kırılmak için nemli ve sıcak bir ortama ihtiyaç duyuyorlardı. Midenize.
Bize ne olacak şimdi?
Önce mide duvarınızı kemirecekler.
Ne?
Sonra başınıza tırmanıp göz çukurlarınıza yumurta bırakacaklar.
Aa, çıkar onları. Onları şimdiden görebiliyorum.
Onları çıkarmanın tek bir yolu var.
Aa, bunu daha ne kadar yapmamız gerekiyor?
Dans ederek çıkana kadar.
Cupcake'lerin içinde bir şey yoktu öyle değil mi?
Hayır ama şimdi internette bir şey var.
Ver, ver dedim.
Bana teşekkür etmelisiniz. Yeniden dost oldunuz.
Bu doğru ama yine de ödeyeceksin.
Evet.
Merhaba tatlım, baban iyi mi diye sormak için aramıştım.
Aa, evet çok iyi.
Telefona verir misin lütfen?
Aa, evet bir dakika. <clears throat> Merhaba annecik, yemekte ne var?
Sahi mi?
Evet. <clears throat> Nerede o? Annem her an gelebilir. Bizi mahvedecek.
Anestezinin onu iyi bir şoför yapacağı kimin aklına gelir? Aman tanrım, Marvin. Ha, babam ne yapmış?
Ne? Ne? Lütfen yardım edin, oturmaya çalışıyordum ama çok yaşlıyım. Hey, ben ne olacağım?
Eğer kendine inanırsan yapabilirsin ve kalktığında gerinmeyi unutma.
Oh, anestezi park yeteneğini de geliştirmişe benziyor.
Hiç komik değil. Korkunç bir şey olmadan önce onu bulmamız gerekiyor.
Aa, bakın babamın pantolonu.
Eğer yemek istiyorsan beni yakalamalısın.
Bu kadar espri yeter seni yağ parçası. Hayır istemem, bu haliyle yeterince lezzetli.
Aa, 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 dostum dur. Artık komik değil. Sadece tuhaf.
Radyo Elmore. Son dakika. Şişman pantolonsuz orta yaşlarda pembe bir adamın Elmore şehrini rahatsız ettiği haberini aldık. Özellikle...
Hadi.
Ve sırada hava durumu var.
Gördünüz mü? Annemin arabasıydı.
Tamam, ayrılmalıyız. Gumball sen eve git. Darwin sen annemi geciktirmeye çalış. Ben de babamla ilgileneceğim. Gidin hadi, düş kırıklığına uğratmak yok.
Ne? Hmm.
Olamaz. Yürü.
Merhaba, sarı bir çalıntı araba rapor etmek istiyorum.
Ben bir şey yapmadım. Bana inanmalısınız.
Bunu göreceğiz bayan. Önce evraklarınıza bakalım.
Babanızı nasıl kaybedersiniz? İkimizi de düş kırıklığına uğrattınız.
Burada.
Sizden rica etmişken görevlerinizi nasıl yapmazsınız?
Anne hepsini yaptık.
Peki nasıl?
Her şey yolunda anneciğim.
Aa, şey, sizden şüphelendiğim için özür dilerim.
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Darwin mutfağı yakmıştı, Gumball bilgisayarı kırmıştı. Ben arabayla havuza atlamıştım. Ama tuhaf olan sonlara doğru birkaç kişiyi ezdiğimi hatırlıyorum.
Ah,
İspiyoncu.
İspiyoncu.
ispiyoncu.